Kalemini al. Al al burada.
Ben bir buldum. Elimle yazdım.
Hı. O hangi harfti bir yandan söyle bakalım.
P
Hı hı. Bu hangi harf?
T
R, evet. Bu hangi harf?
A
Çok güzel. O hangi harf?
A. Şimdi bu harfleri tanıtacağım. Bu H H.
Hı hı.
Tamam mı? Bu da A. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu V olarak olacak. V bu da. Bu da U. Bu da C böyle.
Evet, brokoliyi de yazalım bakalım. Ege, hangi harfleri yazdığını da bize söyler misin?
Tabii ki bu V.
Tamam. Tamam, çok güzel. Devam et bakalım.
Bunu da P yapıyorsunuz. Sonra buradan da böyle yapıyorsunuz.
Hı hı.
Sonra O yapıyorsunuz. K yapıyorsunuz.
Evet. Çok güzel.
Şimdi de bir tane de O yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bir tane de L yapıyorsunuz. Bir tane de böyle çizin. Nokta yap. O kadar.
Tamam. Bu da hangi harf oldu en sonuncusu?
En sonunda sonunda da e, I.
I mı? Noktalı.
Yani ne istedim? Ne? S mi?
Ay, iyiydi değil mi?
İ.
Evet.
Ay.
Tamam, doğru.
Bir bir değil mi?
Evet.
On bir.
Hı hı.
İki tane bir yan yana gelmiş değil mi?
Evet.
Evet, harfleri yazalım bakalım.
Yani ne? Ne ne ne? On bir.
on bir. Evet. Hadi bakalım, harfler var da.
Harfler mi?
Hı hı. Harflerimizi yazacağız.
Ha ha. Baba ya da su çekilmişti.
Tamam, söylerim ben. Sen bu arada...
Ala da ala.
Tamam dur şimdi sen önce harfleri bitir. Ondan sonra arayacağız. Birlikte ararız. Yalnız bir şey diyeceğim. Harfleri nasıl yaptığını da anlatır mısın bize?
Evet. Bu ha ha tamam mı?
Tamam. A'yı nasıl yapıyorsun Ege? Göster.
Bu a ha ha.
Öğret bakalım A'yı nasıl yaptığını.
Bu a a yani A.
Tamam. Hı hı. B'yi nasıl yapıyorduk Ege? Bir anlatır mısın?
B. Evet. B'yi bir çizgi.
Hı hı.
İki tane yuvarlak.
Çok güzel. K'yı nasıl yapıyorduk?
K'yı bir tane böyle çizgi.
Anlat. Hı.
Bir tane buradan oraya. Bir tane böyle.
Tamam.
T'yi de böyle yapıyoruz.
Evet.
M'yi böyle, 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 böyle.
Hı hı. N'yi?
N'yi? Yani M gibi.
Hı hı.
Sadece böyle, böyle, böyle.
Tamam. Y'yi nasıl yapıyoruz?
Y'yi böyle indiriyoruz.
Hı hı.
Buradan da çizgi çiziyoruz.
Evet.
Y, Y'yi böyle yapıyoruz.
L'yi? Evet.
Aynı dört gibi.
Evet.
Bak burada dört var ya.
Evet.
Burayı çizince dört oluyor.
Evet.
T'yi de böyle yapıyoruz. Bir çizgi.
Hı hı.
Z'yi böyle. Aynı yeri gibi.
Yedi gibi değil mi?
Hı.
Evet.
Evet. U'yu da böyle çiziyoruz.
Hı hı.
Böyle böyle.
Yap bakalım. Evet.
Birazcık V gibi oldu. Olsun. İdare edelim.
Neyse, hadi bu seferlik öyle olsun. V'yi nasıl yapıyorduk?
V'yi çok kolay. Bir böyle. Bir de böyle.
Hı hı.
İdare edelim bunu da.
Tamam.
Ee, G. G de çok kolay. Böyle böyle.
Ha, evet.
Aynısı dokuz gibi değil mi?
Altı gibi.
Altı gibi.
Evet, ona benziyor.
gibi. He. Şimdi de E çok kolay.
E'yi nasıl yapıyoruz? Hı hı.
Bir böyle böyle böyle.
Bir göster, yaparak gösterirsen.
Bir de böyle. Şöyle alalım.
Hı hı. Yaparak gösterirsen daha iyi olur bizim için.
Yaparak göstereceğim zaten arkadaşlar.
Hı hı.
İşte bak bu şekilde yapıyorum. Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir. Başlayalım hadi.
Hı hı.
Tamam, çok güzel.
Bitti.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Evet, dersimiz bugün bitti değil mi Ege'cim? Bir şey söylemek istiyor musun?
Tabii. Söylemek istemiyorum. Çünkü ders.
Arkadaşlar da ders yapsın, değil mi?
Bence de. Çünkü onlara da dersi var.
Evet.
İlk önce yemek yesinler de, çam ağacı alsınlar da sonra ders yapsınlar.
Öğren. Hı hı.
Çünkü ders zamanı.
Peki bir şey, peki der, dersi neden yapıyoruz Ege, söyler misin?
Çünkü benim okulum kapandı ya.
Hı.
O yüzden evde yapıyoruz.
Hı, anladım. Tamam. Tamam. Hadi bir şey demek istiyor musun arkadaşlara, videonu izleyenlere?
Yok. Çünkü e, ben ders yapıyorum ya.
Hı hı.
O yüzden onlara gagam gönderecek.
Tamam. Eğer hoşça kal diyebilirsin mesela.
Hoşça kal. Evet arkadaşlar, şimdi biz bugün kış seslerini öğrendik.